Dikkatlice e, tahlil edilirse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu devri <coughs> avuç içi gibi tarif etmiş.
Maşallah, evet.
Maşallah.
Avuç içi gibi. Yani Mehdi'nin bulunacağı yerler, ne yapacak, ne edecek, en ince detayına kadar.
Evet.
Yani tabii bütün fiziksel özelliklerine varıncaya kadar.
Bütün fiziksel özellikleri.
Mesela alnı diyor hafif iç bükeydir diyor. Mesela çok hafif. Gözleri hafif çekiktir diyor. Mesela bak müthiş detaylar bunlar.
Hı hı.
Mesela bir aleni olanlar var. Mesela diyor ki burnu küçüktür diyor. Kalkık küçük bir burnu vardır diyor. Bu alenidir. Ama mesela hafif alnı iç bükeydir. Mesela bu çok dikkatle bakılınca.
Evet.
Mesela diyor ki alnında bir kaş çatma çizgisi vardır. Alnının ortasında tek katlanma çizgi ama tektir diyor boydan. Mesela bu alenidir.
Evet.
Ama mesela gözünde hafif çekiklik vardır.
Hı hı.
Bu daha dikkat gerektiren bir şey.
Evet.
Mesela diyor ki alnında bir yara izi vardır. Bu dikkat gerektiren bir şeydir. Alnında bir yara izi vardır diyor.
Evet.
Değil mi? Ama sırtındaki beni mesela onu kimse bilemez ancak. Değil mi?
Evet.
Ancak denize girecek de veyahut bir, bir şekilde olacak da yani ne bileyim Allah vermesin bir e, muayene mevzu bahis olabilir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir şey olabilir.
Evet.
Veyahut işte yani Müslümanların görmesi gerektiğinde göstertebilir de yani ahir zamanda yani teberrüken birçok harika olaylar olacak mesela diyorum ya Resulullah'ın hırkasını giyecek. Müslümanların hoşnut olması için bir veya iki kere e, sırtını açıp Mehdi'ni göreceğiz inşallah.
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 İzin alacağız. O yaprak şeklindeki beni göreceğiz. Ondan sonra o sırtındaki asıl nübüvvet mührü gibi olan mührü göreceğiz ki o mühürde de harikalıklar olduğunu göreceğiz ayrıca. Yani herhangi bir ben değildir. Yani onda da harikalıklar vardır.
İnşallah.
İnşallah.
Mesela tabii diğer alametlerini göreceğiz. Mesela sağ ayağındaki beni göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Çünkü yani e, göstermeden e, alametlerini olmaz yani Mehdi. Ya ben Mehdi'yim demez. Ama böyle bir alamet bende var. Bilin de diyebilir. Yani yahut Müslümanlar ısrar ederler, görmek istiyorlar, görebilirler. Yani sürekli olmaz ama e, olur Allah'ın bir adabıyla, edebiyle yaparız.
İnşallah.
Gideriz yanına, konuşuruz, ikna ederiz inşallah.
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yeter ki o zuhur etsin mübarek biz.
İnşallah.
Askeri olarak hazırız.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle.